Cenab-ı Hakk'ın konuşması sesten münezzehtir. Harften münezzehtir. Şiveden münezzehtir. Üsluptan münezzehtir. Allah da konuşur. Bir nefsi kelamı vardır. Biz onu bilmeyiz. Neye benzetsek şirk olur. Neye benzetsek şirk olur. Mesela şimdi biz yazı yazıyoruz değil mi? Arkadaşlar. Peki bilgisayarda yazıyor mu? Bizim yazımıza benziyor mu? Hayır. Flash bellekteki yazılar harflerle midir? Kodlarladır. Barkodlara dikkat edin. Resim gösterip geçiyoruz. O da bir yazı. Hafızamızda da yazılıyor bazı şeyler. Harf mi kullanıyor? Yok. Çıkış yeri, çıkış şekli harfli oluyor. Şekille, suretli oluyor. Yazılış mahiyetini biz bilemiyoruz. İnsanın genetiğinde her biri altı bin sayfalık kırk altı tane dev bir ansiklopedik bilgi var. on sene evvelin tespiti bu. Ne kullanıyor Cenab-ı Hak? Genlerde ne kullanıyor? Bizim harfler kullanmıyor ki. O da bir çeşit yazılım. Bilgisayarcı olsa da konuşsa yazılım deyince ne anlıyoruz biz? Biz yazınca aklımıza harfler geliyor. Hı? Ama bakın mahlukatın genetiğine, yumurtalara bakın, nutfelere bakın, tohumlara bakın. Onlarda da yazı var mı yok mu şifre? Harf mi kullanıyor Allah? Hayır. Ama nasıl yazmış belli işte, printer'dan çıkıyor. Ağaç printer. Yumurtalar printer. Nutfeler printer. Cenab-ı Hak bunların çeşitliliğini önümüze koyuyor ki, kulum yazıya tek tip gözüyle bakma. Konuşmaya da bakma tek tip gözüyle. İnsan insanla harflerle konuşur. yirmi dokuz harf. Kediler kedilerle beş harf. Bin bereket. Koyunlar iki harf. Bütün alfabe iki harf. Arapçası M, Kürtçesi M, Türkçesi M, Japoncası M. Anlaşıyorlar. Görüyor musun? Ne kadar kolaylık. Allah Allah. Ama o M ile bunlar anlaşılmaz ki. İnsana verilen değere bak. Ya pire pire ile anlaşıyor mu, anlaşmıyor mu? Hücre hücreyle yani mikroorganizmalar. Bak konuşmanın şekillerini görüyor musunuz? Allah Allah. Onlar da büyütüyor, geliştiriyor. Yumurtalardan büyüyorlar, bölünüp çoğalıyorlar. Bir, şey, bir şekilde tatmin oluyorlar. Ha, konuşmaların bu kadar farklılıklarına bakın. Bizimki onlar onlarınkiyle benzemediği gibi haşa Allah'ın konuşmasını ona münhasır tutun. Bu yetmiş bin perdeden geçmiş, bizim anlayış ve idrakimize ilahi bir tenezzüldür. Peygamber Efendimizin aleyhissalatü vesselam Kab-ı Kavseyn makamından değil mi? Kelam-ı ilahi çok farklıdır. Allah'ın nefsi kelamı çok farklıdır. Bir sadece bakış açısı olsun diye bunu anlattık.